Bir vekilimiz daha, Afyonkarahisar AK Parti Milletvekilimiz Sayın Ali Özkaya hattımızda. Sayın Vekilim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Sercan Hanım. Sizlere ve bizlere ekran başında dinleyenlere hayırlı akşamlar diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Vekilim. Hepimizin başı sağ olsun. Çok zor bir dönemden geçiyoruz.
Tamam. Evet, evet.
Sizler sahada birebir bu insanların yanında onlara temas eden isimlersiniz. Bizler basın mensubu olarak biz konuları takip ediyoruz ama dokunduğunuzda acınızı sormuyorum. Acı hepimizin acısı. Ee, o bölgelerde nelere ihtiyaç var Sayın Vekilim? Neler gözlemliyorsunuz?
Evet, öncelikle depremde vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara şifa diliyorum. Ailelere ve milletimize sabırlar diliyorum. E, Cumhuriyet tarihinin demiyorum, belki de dünya tarihinin en büyük afetlerinden birisiyle karşı karşıyayız. Biz Adana bölgesindeyiz. Adana Çukurova'dayız. Adana Çukurova'da on bir tane bina yıkılmış ama bunlar yüksek binalar. E, bir binanın yarısı yıkılmış, yarısı duruyor. E, o yarısını e, çalışmak o kadar büyük bir zor ki e, üzerinize yukarıdan e, o yıkıklar düşüyor, taşlar düşüyor, beton parçalar düşüyor. AFAD görevlisinin birisinin kolu kırıldı, birinin ayağı kırıldı. E, özel cihazları getirtip e, onlarla yıkılabildi. Tabii e, Allah kimseyi böyle e, acılarla imtihan etmesin. Gerçekten bütün milletimiz e, büyük bir fedakarlıkla, bütün kamu kuruluşlarımız, AFAD'ımız, e, askerimiz, polisimiz, sağlık çalışanlarımız, gönüllülerimiz, sivil toplumumuz, insanlarımız, belediyelerimiz hakikaten büyük bir özveriyle çalışılıyor.
Amin.
E, tabii hava çok soğuk. E, yani mevsim itibariyle çok soğuk. E, zaman hızlı işliyor. E, yani düşünün ki altı bin, yedi bin binadan bahsediliyor. Bir binayı e, temizlemek ve kaldırmak için e, on beş, yirmi, otuz kişilik gruplara ihtiyaç oluyor. Yani bunları çarptığınızda e, inanılmaz büyük rakamlarla karşı karşıya. Gerçekten insanlarımız e, bir taraftan üzücü, üzüntü var, acı var, ızdırap var. Bir taraftan da bir metanet ve ağırbaşlılık var. E, yiğitlik var, kahramanlık var. E, canla başla çalışan, gözünü budaklarını esirgemeyen çok ciddi insanımız var. E, herkes elinden e, karınca kararınca gelen yardım yapıyor.
Evet.
Bir taraftan bu gayret edenler var. Bir taraftan da sürekli sosyal medyadan, oturduğu sıcak koltuklardan insanları eleştirenler, kurumları, devleti eleştirenler var. Bu devlet bizim devletimiz, bu millet bizim milletimiz. E, bu sosyal medyadan oturduğu yerden eleştirenlere tavsiyem, kalkın, sıcak koltuğunuzu ve evinizi bırakın, lütfen bir deprem bölgesine gidin ve orada bu depremle uğrayanlarla bir gününüzü yaşayın. Yaşayın ve ondan sonra konuşun. Ondan sonra insanları eleştirin. Ondan sonra söz söyleyin. Acıları paylaştıkça azaltacağız. Sevinçleri paylaştıkça çoğaltacağız. Bugün
Sayın Vekilim, şu anda şu anda çok güzel bir haber aldık biz de Kahramanmaraş'tan e, enkazdan kurtarılan ve yaşayan evet bir vatandaşımızı şu an ekranlarımıza veriyoruz.
elhamdülillah.
Siz de hattımızdayken bunu da sizinle paylaşmak istedim. Enkazdan şimdi canlı çıkarılan bir vatandaşımız var.
Binlerce kez şükürler olsun, binlerce kez şükür. Yani işin ne kadar önemli olduğunu, artık zamanla nasıl yarışıldığını e, buna bilmemiz lazım. Ve bütün gücümüzle bir taraftan enkazı kaldırıp yaralıları kurtarmak, cenazelerimizi oradan almak, defnetmek, bir taraftan oradaki insanlarımızın bir sıcak ortamda kalması için çadırı, battaniyeyi, konteyneri, kıyafetleri, e, en basit gördüğünüz bazen çorap, eldiven, e, efendim e, termal iç kıyafetler, bunlar çok olağanüstü önemli oluyor. Yiyecek, su, e, belirli bölgelerde e, tuvalet, e, bunların hepsini kurumlarımız gücü yettiği kadar destekliyor. Fakat bu kurumları, devleti vesaire hepimizi aşan bir şey. Bütün millet olarak bir araya geldiğimizde başaracağımız büyük bir afet. Bunun için buradan çağrım, Afyonkarahisar Allah razı olsun, bütün hemşehrilerimiz ayakta. Her gün tırlar geliyor, onlarca tır bütün deprem bölgelerine gidiyor. Hemşehrilerimiz kurtarma çalışmaları yapıyor. Bir taraftan da valiliğimizle beraber kararlaştırdık. Afyon'dan ciddi manada yer temin ettik. Oradan insanlarımızı gelip burada ağırlamak ve Afyon'da misafir etmek istiyoruz. Hep beraberce bu günleri aşacağız. Ee, bir eskilerin sözü var. Diyor ki bu vatanın evladını iki şeyde tanırsınız. Bir, cenk zamanı canını e, esirgemez. E, sıkıntı, buhran zamanı da malını esirgemez. Bu vatanın düşmanını da iki e, şekilde tanırsınız. E, cenk zamanı kaçar, buhran zamanı da sizi arkadan hançerler. Biz bu vatanın gerçek evlatlarını olmak e, diliyorum bütün hepimize, herkese. Rabbim yardımcımız olsun, kolaylaştırsın. E, Allah bize merhamet etsin, yardım etsin diyorum.
Amin Sayın Vekilim. Bizler de e, sizlere kolaylıklar, e, orada gönüllü olarak e, kurtarma ekibinde olan ve gerçekten e, bir nefese e, şahitlik etmeyen bizlerin duasıyla, tüm insanların duasıyla birlikte bu yarayı hep birlikte saracağımızı e,
Teşekkür ediyorum. İnşallah.